Van'dan ara poposu kocaman kafam kadar. Legante kuzenim çakar sana. 31 34 Van'dan ara otursuz. Çiğ köfte ayran, ben sana hayran. Çiğ köfte ayran, ben sana hayran. Çiğ köfte ayran, ben sana hayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Elo baba favela tuzundu çiğ köfte ayran. Para para istiyorum, sigara fişekliyorum. Rehan'da İstanbul arabaya biniyorum. Ben öğreniyorum ben. Manitayı kesiyorum, Yunusları görünce yolumu çeviriyorum. Bom bom bombastike kefo baba fantastike bu rapçiler otistikte. Van'da nara otursuz. Çikolata ayran, ben sana hayran. Çikolata ayran, ben sana hayran. Çikolata ayran, ben sana hayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Elo baba favela senin içinde çiğ köfte ayran. Toptan çıkar. Para para istiyorum. Aa, para para istiyorum. Aa, Lego Trend oynuyorum. Cartoon Network'ta Gumball izliyorum. Yeni sezon çıkacak. 7 yıl gecikmiş. Artık Efe Paşa izlesin. Efe Paşa konserlikten çıksın. Artık gelsin. Va va va. İkinci şarkı müthiş olacak.
Amazing Thanos.